Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile Birleşik Arap Emirlikleri Merkez Bankası arasında toplam yüz doksan sekiz milyar lira ve on sekiz milyar dirhem büyüklüğünde ikili para takası anlaşması imzalandı. İmza töreni Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Doktor Fatih Karahan'la Birleşik Arap Emirlikleri Merkez Bankası Başkanı Khaled Mohamed Balama başkanlığında iki ülkeden üst düzey yetkililerin katılımıyla gerçekleştirildi. Anlaşma kapsamında finansal piyasalarda yerel para birimi likiditesinin artırılması, sınır ötesi finansal ve ticari işlemlerin kolaylaştırılması ve iki ülke arasındaki ticaret hacminin güçlendirilmesi hedefleniyor. Swap anlaşmasının yanı sıra iki önemli mutabakat zaptı da taraflarca imzalandı. Bunlardan ilki Türk lirası ve Birleşik Arap Emirlikleri dirheminin ticarette daha yaygın kullanılmasını öngörüyor. Yerel parayla ödemelerin kolaylaştırılması ve yatırım ortamının güçlendirilmesi amaçlanıyor. İkinci mutabakatsa ödeme sistemleri entegrasyonuna yönelik. Türkiye'nin FAST sistemiyle Birleşik Arap Emirlikleri'nin anlık ödeme platformu Aani'nin entegre edilmesi planlanıyor. Bu entegrasyon sayesinde sınır ötesi ödemelerde hız ve verimlilik sağlanacak. Aynı zamanda Merkez Bankası dijital paraları konusunda da bilgi paylaşımı arttırılacak.